Çok kıymetli arkadaşlar, bazen YouTube kanalımızda yorum bölümünde hocam sizin NLP sertifikanız var mı? Veya bilinçaltı eğitimlerine katıldığınıza dair belge var mı? Veya işte mühendislik alanında almış olduğunuz işte belge var mı? Diplomanız var mı? Bakın diploma var. Hepsini buraya asarsak belki 10 tane diploma asılı olabilir. Ama ben pek onu aslında öne sürmek istediğim bir şey değil. Sertifika bir şey ifade etmiyor değerli arkadaşlar. Bir ilmi öğrenmiş olmanın bir değeri insana ancak onu uyguladığı takdirde, hayatına yansıttığı takdirde değer kazanıyor. Ve asıl sertifika niteliğinde olan şey nedir? Bir insan öğrendiği ile hayatını değiştirmesidir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla benim aslında almış olduğum belgelerden hiçbirini böyle oraya asma, buraya asma pek o tarafa meylim yok değerli arkadaşlar. Ama sadece bir belge var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun da değerine mebniyen bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü bakın belki hayatınızda bir defa göreceğiniz bir belge. O da şu ki ben medrese eğitimi aldıktan sonra değerli arkadaşlar, ne kadar Allah'a hamd etsem bu konuda tabii ki az. O öyle bir yol nasip etti. Öyle bir ilim ve taallüm yolunu Cenab-ı Hak nasip etti. Medrese eğitimi aldıktan sonra hafızlık yapmak nasip oldu. Peşinden hafızlıktan sonra da aşere-i takrib ilmi. Yani Kur'an-ı Kerim'in farklı lehçeler ve kısmen hatta manasının da değişik olmasını sağlayan okuma usullerini öğreten çok derin ve ihtisaslı bir ders, eğitim değerli arkadaşlar. 2 sene sürüyor. Aşere 1 sene sürüyor, takrib 1 sene sürüyor. Ve bakın bu ilmin şimdi ne olduğunu teferruatına girmiyorum. Bunun araştırmasını yapabilirsiniz. Aşere-i takrib veya kurra hafızlık nedir diye internete verdiğinizde. Ama o alanda bakın eğitim aldıktan sonra bitirdiğinizde sizlere bir belge veriliyor. Bir diploma. Ve diploma bu şekilde değerli arkadaşlar. Ben sizlere bakın bu diplomada son bölümünü göstermek istiyorum. Çünkü Cebrail aleyhisselam'dan vahiy yoluyla Peygamber Efendimiz'e öğretilen o ilim günümüze kadar ulaşmış. Ve biz de elhamdülillah ne kadar şükretsek az o ilmi alabildik. Ve en önemlisi bakın en değerlisi bu belgede o son sayfada. Peygamber Efendimiz'den ondan sonra hangi sahabeye öğrettiyse o sahabeler de kimlere öğrettiyseler tabi'in, tebe-i tabi'in devrinde. Sonra işte Abbasiler, hilafet devri, Selçuklular, Osmanlı devri günümüze kadar değerli arkadaşlar bakın günümüze kadar Reisül Kurra dediğimiz yani aşere-i takrib ilmini öğreten imamların, alimlerin, büyük zatların isimleri teker teker yazıyor. Eğer biz de bir gün olur ya o ilmi öğretecek olursak son yere de bizim ismimizin damgası yapılacak değerli arkadaşlar. Şimdi bakın ben sizlere bu belgeyi bir göstermek istiyorum. Son sayfasında diplomanın büyük bir kısmı duadan ibaret bir yerde ismimiz geçiyor. Ve bakın şu şecereyi şöyle ekrana göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Birazcık da yaklaştıracağım.
Gördüğünüz gibi bakın en üst yerde Cebrail aleyhisselam Vahyül Emin diye ismi geçiyor. Ve hemen altından değerli arkadaşlar bakın Peygamber Efendimizin Ömer İbnül Hattab Efendimiz'e, İbnül Ka'b radıyallahu anha, Zeyd bin Sabit radıyallahu anha ve onlardan sonra da tabi'in, tebe-i tabi'in ve günümüze kadar değerli arkadaşlar bu ilmin devam verildiğini gösteriyor. Ben de kendisinden eğitim aldığım değerli hocamız merhum El-Hac El-Hafız Musa Efendi'nin son olarak mührü var. Eğer dediğim gibi biz de bu ilmi devam öğretecek olursak, devam verecek olursak bir gün Cenab-ı Hak öyle bir kapı açarsa son olarak da bizim mührümüz oraya gelebilir. Ama öyle bir diploma var. Ve ben bakın bunu şu an sadece tahdisi nimet olsun diye böyle bir ilmin de olduğunu göstermek için ve Cenab-ı Hakk'ın böyle bir ilim nasip ettiğini ifade etmek için ve bana sorarsanız eğer bir şeyin, diplomanın, sertifikanın peşinde iseniz size tavsiyem değerli arkadaşlar bakın diplomanız sizin ne olduğunu konuşmasın. Haliniz sizin ne olduğunu konuşsun. Haliniz, yaşamınız ve insanlara verdikleriniz sizin ulaştıklarınızı ifade etsin. Yoksa bir insan sadece diploma için okursa değerli arkadaşlar bakın çok kısıtlı bir şekilde kendisini geliştirmiş olur. Diplomasını alır, duvara asar ve köşesine oturur. Ve maalesef gerçekten de diploma alıp da sertifika alıp da hiçbir şey yapmayan insanların sayısı oldukça fazla. Ben her zaman onun tarafındayım. Uygulama, muamelata geçirme, sadece öğrenmekle kalmama, uygulayarak hayatınıza yansıtma. Eğer bu konuda zorluk çekiyorsanız, sıkıntı çekiyorsanız kendinize bir rehber bulmak mecburiyetindesiniz değerli arkadaşlar. Bu konuda bizim eğitimlerimiz size en güzel rehber olacaktır değerli arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bu konuyu sizlere göstermek ve tanıtmak istedim. Bu konuyla alakalı merak ettiğiniz bir şey olursa yorum bölümünde diplomanın mahiyeti, nerede okunabileceği hakkında bilgi verebiliriz. Sorularınızı yöneltebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.